Arkadaşlar bunları tekrar bir arada görün. Bu üç kardeşi. Bakın şu gözünü tedavi ettiğimiz arkadaşlar. Gözü tamamen iltihaplanmıştı. Şimdi gayet iyi. Damlasını damlatıyorum tekrar. Hafif bir iltihap akıyor. Onu temizliyorum, alıyorum. Tekrar damlasını damlatıyorum. Felç olan kedimizden bahsedeceğim arkadaşlar. Onu e, belediyenin veterineri almış oradan. Hatta yerine de sarı bir yavru kedi, kedi girmiş. Yavrusunu getirmiş. Bir anne kedi ve sarı yavrusu gelmiş oraya. Artık bilmiyorum anne kedi mi gel, gel, gelmiş yoksa başkaları mı getirmiş bilmiyorum. Felç olan kedinin yuvasını almış. Şimdi oraya gideceğim. Bir onu da görelim. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Yola gidiyor. Gel buraya. Gel. O gitti arkadaşlar. Ben bunun tekrar tedavisini yapacağım. Rahatlıkla yakalayabiliyorum artık arkadaşlar. Sorun yok. Şimdi onu tekrar alacağım. Bakın hafif bir iltihaplanma yine oluyor. Düzenli temizlemem gerekiyor. Gel, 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 gel. Gel, sen de gel. Şimdi gidip o anne kedi ve yavrusunu görelim arkadaşlar. Şu anda yavrusu arkasına saklandı, göremiyoruz tabi. Şimdi anne kedi gelirse göreceğiz. Yemek yemeye gelirse yavrusunu görebileceğiz. Gel. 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 Hadi çık yavrunu görelim bir. Bakın yavrusu göründü. Altında yavrusu. Gel. Yavru kedi annesinin etrafında gezinip duruyor. Anne kedi de sanırsam ağız problemi var arkadaşlar. Daha önceden söylediğim gibi her on kedide birinde mutlaka var ağız problemi. Bunun çözümünü bulamadık. Sokakta çok sayıda kedi de var bu hastalık.
Yuvanın içinden bakıyor annesine. Yuvadan çıkacak. Bakın arkadaşlar, başka bir kedimiz de geldi. İleride bir anne kedi daha var. O da gelir şimdi buraya. Annesine gidiyor şimdi. Bu kızımız da burada yemek yiyor. Düşecek şimdi, bakın düşecek orada. Çıkmaya gönlü yok yuvadan. Yavru kedinin. Çık hadi, annen özledi seni, çık. Şimdi buraya bakıyor. Bu doymadı, bu kızımız doymadı. Ah. Hadi çık. Annesinin bugün bol sütü olacak arkadaşlar.
Yavru kedi de yemek yemeye çalışıyor. Anne sütü yetmiyor mu acaba? Diliyle sadece yalıyor arkadaşlar. Kilosu gayet güzel. Annesinin sütü yetiyordur tabii. Gel pıs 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 pıs. Gel. Gel kızım gel. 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 Pıs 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 pıs. Gel. Kızımıza da yemek verelim. Gel. Gel. Gel kızım gel, korkma gel. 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 Anne kedi onun yaklaşmasını istemiyor arkadaşlar. Onun yemeğini yanına götürelim. Onun yaklaşmasını istemiyor. Gel. Gel. Tamam, o orada yesin. Bakın yemeği burada. Gitti onun yemeğine sardı. Bırak onu. Gel. Arkadaşlar yavru kedi içeride uyudu. Bakın. İçeride uyuyor şu anda. Ben şu tabağı da oraya bırakacağım yemeği. Anne kedi daha sonra yer. Tamam kızım, tamam. Tamam. O yemek de orada kalsın. Biz bu tabağı da alalım. Tamam kızım, tamam tamam. Tamam. Şöyle yavru kediye bakın. Orada bir tane tek yavrusu var arkadaşlar.